Her bir deliğe şöyle iki iki. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde de aşağı kadar, yani şuradan göstereyim. Devam ettiriyoruz. Şuraya geldiğimizde e, delikler bazen aralıklı oluyor. Siz onu göz kararı olaraktan da üç tane de e, batabilirsiniz. Yani aralarında boşluk kalmasın ki e, kötü görünmesin. Evet arkadaşlar, şimdi burası e, şöyle, şuradan başlarsak bir, iki, üç, dört modelimiz çıkıyor. Enlemesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane karemiz oluşuyor. Buraya bir, iki, üç, dört tane yaptığımızda burada bir, iki, üç, dört, beş kare boşluğumuz oluyor. Şurası yani. Şurası. Oraya da bu şekilde ikişer tane delikleri her, her birine ikişer tane doldurarak bu şekilde düz buraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Yani göstereyim size daha net olması için şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Yani buradan batıyor. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar devam ettiriyoruz. Aynı şekilde şurası yani oluyor. Buradan göstereyim. Yani buradan bu şekilde devam ettiriyoruz. Zaten bu başı böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi size e, orta yerini göstereceğim. Arkadaşlar burasına başlarken buradan başlamıyoruz. Bu orta kısmından başlıyoruz. Burada e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir.